Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Render Coin'in teknik çizimlerini yapacağız. Hangi seviyelerin al pozisyonu oluşacağını, hangi seviyelerin ise sat pozisyonuna geçeceğini birlikte yapacağımız çizimlerle bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar lütfen yayınlara başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü bu yayınlar sizin finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için yapılan yayınlardır. Kendinize yatırım yapmak istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve bilgi seviyenizi her geçen gün daha yüksek seviyelere çıkarın arkadaşlar. Çıkarın ki sizler piyasalarda yapmış olduğunuz alsat hareketliliğinizi kendi bilgilerinize göre yapın. Piyasada olur olmaz gelen bilgilerle, yorumlarla, tweetlerle hareket etmeyin arkadaşlar. Bu yorumlar tabii ki önemlidir, değerlendirebilirsiniz. Ancak bu yorumlara göre bir coin'i almadan önce kendi bilgilerinizle o coin'in teknik analizini yapın. Al pozisyonunda ise bu gelen bilginin doğru olabileceğini ve bu coin'in yatırım yapılabilir bir coin olduğunu değerlendirin. Öyle alın. Ancak eğer coin sat pozisyonunda ise bu gelen yorumun bir spekülasyon olduğunu düşünmekle birlikte temkinli olarak önce coin'i izlemeye çalışın. Bunun için de arkadaşlar yayınları izlemeniz ve bilgilenmeniz gerekmektedir. Arkadaşlar konu anlaşıldı ve herkes yayına abone olduysa çizimlerimize başlayabiliriz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Render Coin bir yapay zeka projesidir, ChatGPT'dir ve son zamanlarda ChatGPT'lere olan ilgiden dolayı coin'de bir sert bir yükseliş gördük. Ayrıca coin başka borsalara da girmesi ve oralarda da işleme açılmasından dolayı coin'deki işlem hacmi artmıştır. Böylelikle coin'e bir ilgi vardır arkadaşlar. O yüzden biz de bu yayınımızda talep doğrultusunda Render Coin'i incelemek istedik. Şimdi Render Coin'in ana destek bölgelerini ve direnç bölgelerini belirlemeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, daha önce yapmış olduğu hareketlilikte Render Coin kendisine şöyle bir orta bant oluşturmuştu. Bu orta bandın aslında şuralar olması daha doğru olabilir. Yani buradan yapmış olduğu düşüşten sonra bu bölge karşısına direnç olarak çıkmıştı. Sonra buradan düştükten sonra ikili dip gibi bir görüntü oluşturdu. Buradan sonra ise biz bu bölgeye kadar gitmesini beklerdik. Nitekim bu bölgenin üzerine atmış olsa da bu bölge bir direnç olarak coin'in karşısına çıkmış ve ikili dip olarak tekrardan aşağı gelmiştir. Gördüğünüz gibi tekrardan coin dip seviyelerine gelmekle birlikte burada uzun bir süre konsolidasyon süreci geçirmeyle birlikte bu oluşturmuş olduğu direnç hattını yukarı yönlü aşabilmek için tekrardan hareketlenmiş. Bu hareketle birlikte burası karşısına bir direnç bölgesi olarak çıkmış. Buranın kırılmasıyla birlikte zaten yaptığı mum hareketini görüyorsunuz. Hızlı ve hacimli bir mumla daha yüksek seviyelere doğru gitmiştir. Dolayısıyla bizim bu coin'de beklentimiz şudur. Eğer coin Bu tepe bölgesinden düşmek istiyorsa burası bu coin için bir direnç bölgesi olacaktır arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğinde ben bu coin'in daha yüksek seviyelere gitmesini beklerim. Şimdi buradan niye bahsediyoruz? Coin'in fiyatı 1.86 ama biz 86 centlerden bahsediyoruz. Bunun amacı şu arkadaşlar, coin'imizin öncelikle bir ana direncini belirlemeye çalışıyoruz. Ana direnci burası. Yani düşmesi halinde burası nasıl direnç olarak karşımıza çıktıysa bu sefer de destek olarak karşımıza çıkacaktır. Coin bu saatten sonra ana destek burasıdır. Bu seviyelerde ise ana direnç olarak burasını görüyorduk. Dediğim gibi buradan düşerse bu coin'in geleceği yer 86 centtir arkadaşlar. Ana destek bölgemizi belirledik. Şimdi coin'in bir düşen trendde mi yükselen trendde mi onu tespit etmeye çalışalım. Yapmış olduğu yükseliş hareketine bir çizim yapacağız. Bakın arkadaşlar, daha önce burada bu ana destek bölgesine yaklaşıyor ve yükseliş hareketine başlıyor. Bu trend doğrultusunda ise yükselişine devam ediyor. Bu trend yaklaşık olarak 2.20 civarlarında kırılmayla birlikte coin aslında yapmış olduğu yükseliş hareketini sonlandırıyor ve bir düşüş trendine giriyor. Bu düşüş trendinde desteği nereden bulacak? Hangi seviyelere kadar düşebilir? Onu görmeye çalışalım. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, coin ana direnç bölgesini kırdıktan sonra ana destek bölgesine retest hareketi yapıyor ve yükselişine kaldığı yerden devam ediyor. Bu yükseliş hareketi de 2.20 dolarlar seviyesinde bitiyor ve coin bir düşen trend kendisine oluşturuyor. Şimdi düşen trendine bakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir düşen trend kendisini oluşturuyor. Ve bu düşen trend yukarı yönlü aşılmadıkça buradaki beklenti şudur. Coin burada yaptığı gibi bu trende vura vura aşağı doğru gelmesidir. Şimdi alım seviyesi neresi? Bu coin bu yapmış olduğu düşen trendini yukarı yönlü aşmadıkça bu coin'de bir al pozisyonu oluşmayacaktır. Çünkü bakın arkadaşlar, dip seviyelerden zaten ciddi manada yükselmiştir. Bizim piyasamız şu anda tepe seviyelerden olan düşüşün ana boğa görünümlü bir tepki hareketini yapıyor. Bu hareket bir tepki hareketidir. Bir yükseliş hareketi değildir. Yükseliş hareketi boğa hareketi olduğunu anlayabilmemiz için Bitcoin yayınlarımızda söylediğimiz ana bölgelerin, ana direnç bölgelerinin yukarı yönlü haftalık bazda aşılması gerekir. O aşılmadığı sürece altcoin'lerin yapmış olduğu hareket boğa görünümlü bir tepki hareketidir. Tepeden düştüğü için yapacağı tepki hareketi de bazı coinlerde daha yüksek olmaktadır. Bazı coinlerde daha az olmaktadır. Bu coin önden gitmiştir. Diğer coinlerin de bir kısım yüksek marjda yükselişler yapacağını ben düşünüyorum. Şimdi gelelim konumuza.
Dediğimiz gibi buradaki yükselen trend kırılmıştır. Coin zirve seviyelerde bir düşen trend halinde kendini oluşturmuştur. Bu trendin yukarı yönlü aşılmaması halinde coin bu trende çarpa çarpa belki de ana desteğe kadar düşecektir. Orasını bilmiyorum. Ancak bu coin'de al pozisyonu ne zaman oluşur? Yaklaşık olarak 2 dolarların üzerine çıkması halinde 2.05 dolarların üzerine çıkması ve günlük bir kapanış yapması halinde bu coin'de al pozisyonu oluşacaktır. Aksi halde bu coin alınması doğru bir coin değildir. Teknik manada bunu söylüyorum. Bu benim kendi görüşüm değil arkadaşlar. Teknik şunu söylüyor. Düşen trend yukarı yönlü aşılmadıkça alınmaz diyor. Ne zaman yukarı yönlü aşılırsa o zaman coin'de diyor pozitif bir görüntü oluşur ve diyor altına indirmediği sürece de diyor yön yukarıdır diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada minörde bir yükselen de çizemiyorsunuz. Yani bu iki dibi birleştirdiğinizde bu mumun altında kaldığını görüyorsunuz. Bunun sebebi şu, yani tepeden yapmış olduğu düşüş hala bir düşen trend şeklinde devam etmektedir. Dolayısıyla hangi seviyelerde duracağını şu an bilmiyoruz. Ana desteğimiz burası. Ara destekler çizebiliriz. Ben zaten yayınlarımızda size söylüyorum. Bir coin ana desteğe gelmeden almayın diyorum. Çünkü sebebi şu arkadaşlar, altcoin'lerde işlem hacmi de düşük olduğundan dolayı yani siz o coin'i aldığınızda almanızla birlikte düşüyor zaten. Yani bu coin de piyasadaki birçok coin'e göre fiyatlanmış bir coin olması sebebiyle ve ana desteğinden çok daha fazla yukarıda olması sebebiyle aldığınızda yüksek risk oluşturmaktadır. Ancak ana destek bölgelerine bakalım. Almak isteyen, yatırım yapmak isteyen tabii ki yapabilir. Ben düşer demiyorum arkadaşlar. Yükselebilir. Destek bölgesi şu seviyedir. Yani 1.58, 1.60'lar. 1.60'lar altına kırıldığında bu coin 86 sente kadar düşme ihtimali çok yüksektir. Şu seviye altına gelmediği ihtimalde coin bu düşen trendini belki bu 1.60 seviyelerinde tamamlayacak. Sonrasında bu düşen trendin yukarı kırılmasıyla birlikte daha yüksek seviyelere gidecek. Yükselmesi beklenen asıl seviyesi şurasıdır. Yani bu coin'in ben buraya kadar gelmesini beklerdim işin açıkçası. Yani 3.40 seviyelerine kadar bu coin'in ana hedefi var. Yani buradan yapmış olduğu hareket 2.80 civarlarında, 2.90 civarlarında kesilmiş olsa da belki bu coin 1.60'lara kadar gelecek. Ara destek bölgesindeki konsolidasyonunu sağlamaktan sonra bu yukarı doğru hareket edecek ve ana hedefi olan 3.50'lere kadar gidecek. Şu anda biz ayı piyasasındayız. Boğa piyasasında olmadığımızdan kaynaklı arkadaşlar hayal peşinde olmayalım. Kar cebe yakışır. Kar alalım, cebe koyalım ve daha ucuz, projesi de güzel olan bir başka coin'e geçmek suretiyle kazançlarımızı daha da arttırmaya çalışalım. Benim doğrum bu arkadaşlar. Herkes kendisine göre bir doğru analizi yapıp yatırımlarını ona göre yapabilir. Dediğim gibi ara destek bölümümüz 1.58 civarlarından geçmektedir. 1.58'lerin destek olarak tutması halinde coin'in yukarı yönlü yapacağı hareketlilikle hedefi 3.40 civarlarıdır arkadaşlar.
Herhangi bir olumsuzluk şu anda görünmemektedir. Bu kadar yükselen coin'in bu derece düşmesi teknik manada normaldir. Coin bir bölgede destek bulmaya çalışmaktadır. Yukarıdaki satışları bir bölgeye kadar karşılayacaklar. Belki de ondan sonra piyasanın da güzelleşmesiyle birlikte ana hedef olan 3.40-3.50'lere doğru gitmesini beklerim ben. Ancak 1.60 seviyelerine dikkat edin. Bu bölgelerin altına gelmesi halinde sert düşüşler daha da sertleşebilir ve şu seviyeleri görebilirsiniz. Ben bu coin'i almak istersem ya bu düşen trend yukarı yönlü kırıldığına bakarım ya bu ana desteğe gelmeden ben bu coin'i almam. Benim kendi yatırımlarım bu şekilde, ana desteklerde işlem yaparım. Ana dirençlerde de elimdeki coin'i satmaya çalışırım arkadaşlar. Ve bir trend çizerim. O trendin altında ise kesinlikle o coin'i almam. Şimdi burada çizdiğiniz trendin altında olduğunu görüyorsunuz. Benim yatırım stratejime uygun bir coin değildir ama güzel bir projedir. Yani ChatGPT projeleri arasında önemli bir yeri vardır ve yapmış olduğu yükselişle de bunu zaten kendisine ve piyasaya kanıtlamıştır. Bir de diğer indikatörler üzerinden bakalım. Görüntüsü nasılmış? Bizim Ichimoku bulutumuz var. Biliyorsunuz yayınlarımızda biz bundan faydalanıyoruz. Ichimoku bulutu ne demiş bize, ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bulutun üzerinde yükselişler devam ediyor. Düşüş olması halinde ise bulutun üst bandı destek olarak kendisine çıkıyor ve daha yüksek seviyeye geliyor. Buradaki düşüşünde bulutun alt bandı destek oluyor. Ancak bulutun alt bandında bir süre sonra beklese de aşağı yönlü kırılımını görüyorsunuz. Bulutun altındadır. Bulut teorisine göre de yön aşağıdır arkadaşlar. Bir kısım daha konsolidasyonunu aşağı yönlere doğru yapabilir. Bulut teorisi bize bu coin'in sat pozisyonunda olduğunu gösteriyor. Şimdi RSI bantlarına bakalım. RSI bantlarında da ise arkadaşlar Bollinger bandı gibi düşünün. Orta bandın altında sat pozisyonundadır. Hedefi aslında gelmesi gereken hedefleri görüyorsunuz. Şu bölgeye yeşile bakarsanız 1.55 civarları olduğunu bize gösteriyor. Zaten bizim çizdiğimiz ara destek bölgesi de 1.58 civarlarından geçiyordu. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu RSI band teorisine göre de coin sat pozisyonundadır. Dirençlerin altındadır. Yani desteklere doğru inmesinin gerekli olduğunu bize gösteriyor. Başka nereden inceleyebiliriz? Wave Trend with Crosses Lazy Bear'e bakalım. Bu bize ne söylüyor? Coin'in sat pozisyonunda olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kırmızı yakmış. Coin diyor sat pozisyonundadır. Hala düşüşün bir kısım daha devam edebileceğini söylüyor. Umarım elinde olan arkadaşlar için 1.58 civarları destek olarak tutar ve buradan yapacağı yükseliş hareketiyle ana hedef olan 3.40-3.50'lere doğru hareket eder. Arkadaşlar Render Coin'de söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen yayınlara abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bu yayına yapacağınız yatırım kendinize yatırımdır. Bu yayın sizin bilgilenmeniz içindir arkadaşlar. Finansal okuryazarlığınızı geliştirmeniz içindir. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.